Değerli İTÜ ailesi, bugün 18 Mart. Bugün bir kahramanlık destanının dillerdeki adı. Çanakkale'yi tüm dünyanın gözünde savaşın ortasındaki barış sembolü yapan o büyük gün. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyerek milletini zafere ulaştırmış büyük lider Mustafa Kemal Atatürk ve her yaştan nice şehitlerimizin aziz hatırası huzurunda sizleri öncelikle bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Değerli kurucum, değerli idarecilerim, sevgili öğretmen arkadaşlarım, sayın veliler ve sevgili öğrenciler. Yıl 1915, aylardan Mart. Osmanlı İmparatorluğu en zor günlerini yaşıyor. Vatan toprağı düşman işgali altında. Halk çaresiz, halk yokluk içinde, halk umutsuz. Yıl 1915, aylardan Mart. Çanakkale'de zor zamanların habercisi düşman gemileri hemen karşı kıyıda. Gece fırtınanın habercisi. Ancak Mehmetçik korkuyu unutmuş, soğuktan hiç mi hiç şikayet etmiyor. Süngülerin ucunda ölüme koşan askerler, kan derelerinin suladığı bayırlar, tepeler. Barındırdığı sesler ve görüntülerle ölüme meydan okuyan askerler. Gecenin sessizliğinde titreyen yürekler. Gerçekle hayalin ayırt edilemez olduğu anlar, saatler. Çanakkale alışık olduğu maviden çok uzak. Koy kıpkırmızı. Anadolu'da anneler dua ediyor. Hiç görmediği, hiç bilmediği bir diyara giden ve dönmeyeceğini bildiği evlatlarına. Türlü imkansızlıkların içinde eşit olmayan şartların ateşin tam ortasında. Siperler sessiz. Askerler birbirlerinin nefesini duyuyor. İki siper ortasına bir düşman askerinin yaralı bedeni düşüyor. Bir Mehmetçik çıkıyor siperinden, yardıma koşuyor. Düşman askerini siperine taşıyor. Bu onur Türk ulusunun Çanakkale zaferi kadar insanlığa olan katkısının da bir tanığı oluyor. Siperler şaşkın. Yaşananları anlatmaya dil yetersiz kalıyor. İşte bu şiddetli muharebeler sırasında ve siperlerin birbirine yaklaşık 10 metre kadar yakın olduğu, ölümün de bir o kadar kol gezdiği zifiri karanlık bir gece. Gündüz 8-10 saat süren siper kazma işinden yorgun düşen askerler dinlenirken, gecenin sessiz karanlığında Türk siperlerinden yükselen bir ses herkesi şaşırtıyor. Erzurumlu Mehmet'in içli sesiyle söylediği ve sevdiğine duyduğu özlemi ortaya koyan bu türkünün mısraları her ne kadar Anzak askerleri tarafından anlaşılmasa da yürekleri işleyen bir sesti bu. Gün doğar, çarpışmalar yine devam eder. Gecesinde yine aynı saatlerde bizim Erzurumlu Mehmet'in yanık sesi sarardı etrafı. Artık her gece aynı saatte Anzak askerleri tarafından o ses beklenir olmuştu.
Çanakkale içinden aynalı çarşı. Çanakkale içinden aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Bir gün o ses kesilir. Bunun üzerine Anzak askerleri her gece o güzel şarkıları söyleyen sese ne oldu anlamında İngilizce olarak bir kağıda yazarlar ve Türk siperlerine fırlatırlar. Birkaç dakika sonra Anzak siperlerine cevap gelir. O güzel sesin sahibini 3 gün önce vurdunuz diyen yazılı notu görürler. O anda Anzak askerlerinin Erzurumlu Mehmet'in duygusunu, sızısını hissetmemeleri mümkün değildi. Onlar da mutlaka o namelerde kendilerine ait bir şeyler bulmuşlardı. Sonuçta hepsi de insandı. Ancak savaş tüm şiddetiyle devam ediyordu. Düşman tüm gücüyle saldırıyor. Ertuğrul, Seddülbahir, Kumkale, Orhaniye'den top sesleri geliyordu. Yahya Çavuş emrindeki 68 Mehmetçikle tek yürek olmuş, Seddülbahir'de 2000 kişiye karşı destan yazıyor. Seyit Onbaşı 215 kiloluk vatan yükünü sırtlıyor ve tarihin akışını değiştiriyor. Nusrat Mayın gemisi bir sırrı saklıyor ve Mehmetçik düşmanı püskürtüyor. Denizden geçmeyi başaramayan düşman bu kez karadan saldırıyor. Mavi gözlü bir dev 19. Tümen'in başında. Seddülbahir'e çıkan düşman çoktan perişan. Arıburnu tarihin kaderini değiştireceğinden henüz habersiz. Mustafa Kemal Conk Bayırı'nda 57. alaydan geriye kalan erlerin geri çekildiğini görüyor. Askerler, ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum, diyor. O gün Arıburnu'nda, Conk Bayırı'nda destan kan ve canla yazılıyor. Mustafa Kemal bir güneş gibi parlıyor.
Bazı tarihi olaylar vardır ki zaman onları unutulmaz kılar. Bazı zaferler vardır milletlerin kaderinde, düşüşten yükselişe geçişin dönüm noktası olmuştur. Çanakkale Zaferi de bu tarihi olaylardan biridir. Ataya minnet ifade etmenin en güzel yolu, barış için, özgürlük için, demokrasi ve insan hakları için mücadele ederek en büyük mirasımız olan Türkiye Cumhuriyeti'ni birlik ve beraberlik içinde kararlılıkla sonsuza dek yaşatmaktır. Sen rahat uyu şehidim. Sen rahat uyu Mustafa Kemal'im. Evladıma bayrağımı onurla teslim edene dek izindeyim, nöbetteyim.
Seyidimin sırtındaki mermiyim ben. Hürriyet aşkıyla donanmış kocaman bir orduyum ben. Ben milletimin yüreğindeki vatan sevgisi, dudaklarındaki yanık türküyüm. Ben Çanakkale'yim.
Ben Türk damarlarında akan asil kan, içlerinde gizlenen cesur aslanım. Bombacı Alilerin, Gedizli Osmanların, kahraman Türk milletinin kurşun geçirmez iman dolu yürekleriyim. Ben Çanakkale'yim.
Ben deli bir kurşunum. Vatan deyince kör olur gözüm. Bir elimde süngüm, diğerinde bayrak. Allah deyince bir olur sözüm. Ben Çanakkale'yim.
Ben bir aşığın dilinden dökülen mani, sazındaki büyüleyici nameyim. Ben bir yiğidin gözündeki cesaretim. Kalbinde hiç sönmeyecek vatan aşığıyım. Ben Çanakkale'yim.
Ben düşmanın yüzündeki korkuyum. Ateşin yaktığı yerde su, korkunun yaşadığı yerde ecel. Kurşunun bittiği yerde süngüyüm. Ben Çanakkale'yim.
Ben Ocean zırhlısının kabusu, milletin ayak sesiyim. Düşmanın kolundaki kelepçe, boğazını kavrayan elim. Ben Çanakkale'yim.
Tan yere ağırırken yavaş yavaş, seccadeyi öpen alın benim. Avuçları yalnız semaya açılan, Allah'a kul, vatana kurban benim. Ben Çanakkale'yim.
Ben merhametim. Eli süngülü ellerin gözlerindeki küçük çocuğum. Ben bir anka kuşuyum. Ne kadar masalsam o kadar gerçeğim. Ben Çanakkale'yim.
Ben Türk eriyim. Vatan uğruna, millet uğruna savaşırım. Benim bayrağım dalgalansın da varsın toprağa karışayım. Ben Çanakkale'yim.
Atatürk'ün bir sözü vardı. Yedi veren gül gibi açardı. Atatürk'ün bir atı vardı. Etilerden biri yaşardı. Atatürk'ün bir sözü vardı. Yedi veren gül gibi açardı. Atatürk'ün bir atı vardı. Etilerden biri yaşardı.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum. Ellerinden öpüyorum.
Atatürk'ün bir resmi vardı. Buğday tarlası gibi ağardı. Atatürk'ün bir saati vardı. Durmadı, durmadı. Atatürk'ün bir resmi vardı. Buğday tarlası gibi Atatürk'ün bir saati vardı, durmadı, durmadı. Atatürk'ün bir saati vardı, durmadı.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah.